Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu kardeşimin bisikleti şöyle basmıştık. Ters gidon boğaz yaptık. Kısa ters gidon boğazı. Şöyle şuraları parlattık. Buraya vernikle yaptık. Ondan sonra bu ortaya demirimizi yaptık. Tabii şöyle. 0'a 0. Şimdi pedallarımız yere sürtüyor. Tabii ki. Bunları kısaltmıştım. Tekrardan bir kısaltma yapacağım. Yani böyle gerekti. Buradan keseceğim. Tekrardan kısaltacağım ve ardından boyayıp üzerine takacağım. Yani bugünkü videomuzun konusu kısa pedalı tekrardan kısaltacağız. Bisiklet bayağı bir yere yakınlaştı. Kardeşim arka aktarıcıyı siyah boyamıştı. Şu cıvataları sarıya boyamıştı. Şu da benim yaptığım vites makarası. Bu şekilde bu başarısız oldu. O yüzden farklı bir sistem deneyeceğim. Çünkü yükü yiyince şu yandaki pullar gevşiyor. Bu sağa sola yamuluyor. Yani yamuk sürterek dönüyor. Öyle bir sorun var. Onu giderdikten sonra daha rahat kullanılabilir, satılabilir vesaire. Arkadaşlar kırmızıya boyadık. Ön saçı boyamadık hiç. Aldığımız haliyle duruyor. Şurada fren pivotları vardı. Kestik onları. Altına civata takıp bu vidaları attık. Sivri vidaları. Ardından bu jantı akort ettim biraz. Çünkü çok sağ sol yapıyordu. Buraları sürtüyordu. Bakın, iz olmuş buralarda. Ön janta bir akort yapmadık. 3 tane mili kırık ön jantı. Freni ayarladım arkadaşlar. Sol taraf rahat çalışıyordu. Sağ taraf zor çalışıyordu. Onu ayarladım. Bu maşada boşluk vardı. Onu da ayarladım. Bu maşamızın şu sıktığımız yerin biraz yalam olduğu için çok fazla sıkamıyoruz. O yüzden boşluk kalıyordu. Biraz da fırç kesmiştik. Şöyle altına bir pul attım, yatağın altına. O boşluğu alabildik. Buradan da sıktık sonuna kadar. Şöyle bu çalışmıyor. Sadece fren kısmı çalışıyor.
Düşürme çalışıyor, yükseltme çalışmıyor. Frenimiz devrede şu şekilde. Şimdi aynı kolu sökeceğiz şurada. 14 lokmayla sökeceğiz. Şimdi 15 anahtarla pedalları sökeceğim. Bu kısmı söktük. Biraz yağ sıktım içine sağından solundan. Diğer tarafa da aynı şekilde. Pedalları söküp çekiçle hafif bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan tıklayınca çıkacaktır. Bu sağ taraf düz diş, sol taraf ters diş. Sola doğru gevşer, sağa doğru sıkışır. Yani düz diş. Ters diş de sola doğru sıkışır, sağa doğru gevşer. Yani diğer taraf ters diş. Şimdi sökemezseniz bunu, yani elinize kuvveti uygulayaraktan avucunuzun içine, yani boş yere acıtmayın. Bu tarafa doğru çekicinin tıklayın anahtarı tutaraktan. O hemencik gevşeyecektir. Böyle ters diş. O yüzden sağ tarafa doğru sökeceğiz. Şimdi söktüm. Bir bu tarafından bir bu tarafından çekiçle tıklayaraktan söktüm. Şimdi bunu 2 santime yakın kısaltacağız. Şöyle. Şuradan keseceğim. Şu şekilde şuradan bir parçayı alıp kaynak ağzı açıp tekrardan kaynatacağım. Güzelce sıfıra sıfır taşlayacağım. Ve boyayacağım. Bakın şöyle kestim. Şöyle 1 santimlik bir parça aldım aradan. Şimdi şu şekilde bakın. Kaynak ağzı açacağım. Şöyle yaptığımızda şuraya kaynağı atacağız. Üzerine de taşlayacağız. Şimdi buna kaynak ağzı açacağım. Bakın şu şekilde her yerini kaynattım. Şimdi bunun üzerine flapla alacağım. Şöyle zımparayla. Bu öncesi, bu sonrası. Bakın.
Bunu da aynı şekilde getireceğim. Bakın. Bu şekilde. Tamam. Bunlara boyayıp bisikletin üstüne takayım. Şuradaki paslar tel fırçayla aldım. Alabildiğim kadar. Şimdi boyayacağım. Bakın. Eğer flapla, yani zımparayla bunun kabasını alırsanız daha temiz bir görüntü ortaya çıkar. Üstüne boya yaptığınız zaman da altından o pürüzler belli olmaz. Ama şöyle kalın taşla taşladığınız zaman buralar çizgi çizgi tırtık tırtık izler kalır. Sprey boyanın altından da gözükür. Şimdi ben bunu siyah boyayacağım ikisini. Ve işlem tamam olacak. Bisikletin üzerine takacağız. Taktık arkadaşlar. Lastiğim yere 0'a 0 oldu. Yani neredeyse 0'a 0. Tabii onu ölçmeden yaptığımızdan o şekilde oldu. Ölçmeden yaptığımızdan bu şekilde oldu. Burayı ayarlanabilir yapacağız. Sürerken az bir şey kaldıracağız. Hem koltukta sürtüyor. O yüzden. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atıp bu videoların devamı için de beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bisiklet de burada. Dip basık. Şöyle de göstereyim. Şurayla da oynadık. Buradaki zımbırtılar kestik. Buraya bunu taktık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.